Soca, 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 sem nem ter preocupação. Ele te bota, soca, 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 soca.
Aldım.
Oğlum.
Ya.
Cyber. Türk.
Verdim.
Sıkıntıya girdi diye salladım. Bilmiyorum Türk mü? <laughs>
Aldım geri.
Satürn enerjisi günümü mahvediyor.
Ya nasıl mahvediyor? Nasıl mahvediyor? Bak bu Satürn'e ne? Bak delireceğim artık ha. Bak delireceğim artık ha.
Sikerim o Satürn'ü.
Satürn bir şeyi de Merkür'ün bir bilmem neyi de şuyu da buyu da neyi bu ya? Böyle sayılar mayılar yazıyorlar. Artı martı koyuyorlar. O ne? Yeni çıktı bak o da. Storylerde görüyorum.
Büyücüler.
<laughs> Büyücüler mi bunlar?
Uzak dur onlardan Kemal'im.
Çekim yasası diye bir şey çıkarmışlar bir de. Allah Allah. Evet yedi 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 onları görüyorum aynen.
Ya salak salak konuşuyorlar işte.
Abicim geçen bak bir şey bir dakika.
Ben attım odadan ya bunu.
Atma amına koyayım.
Atma amına koyayım. Atma amına koyayım.
Niye astrolojiye inanmıyor?
Koç galiba.
Biliyorsun abi.
Burcunuzu.
Koç, koç galiba.
Efendim?
Koç.
Evet, tipik bir koçsunuz hocam.
Nasıl çıldırtıyor bak adamı.
Kanka kopuyorum şu muhabbete ya. Bana yapılınca da kopuyorum ya.
Tamam, on iki tarz
Ya işte bak yani tipik,
Lider ruhlu,
insan var dünyada.
tipiklik.
tipik bir koçsunuz.
Ha. Şimdi bak bu astrologları okuyorsun. Şimdi diyor ki efendim Merkür.
Ben hiç ilgim yoktur astrolojiyle, inanın bana.
Hayır, bak ama dinle. Diyor ki şimdi efendim
Siz beni hırpaladınız ya, biraz oradan cesaretle yapıyorum bunları.
Abla bir dinle.
bak bak Merkür diyor geri hareketine başladı. Yahu bu Ptolemaios astronomisi. Yani
Ptolemaios astronomisi. Bak gitti. Tüm artık bitti, anladın mı? Hani bu adamı ne diyeceksin şimdi? Nasıl konuşacağım bu adamla şimdi? Hadi savun karşısında, hadi falı şeyi savun ya. Tarotu, astrolojiyi savun.
Tarot gerçek.
Kopernik'ten bile öncesidir. E şimdi sen buna güvenerek ya bu kadar zırvalık olur mu? Yani bir taş parçası uzayda dönüyor. Diyorsun ki bu beni etkiliyor.
<laughs>
İşimi etkiliyor bilmem ne falan. Yani buna inanmak için insanın deli olması lazım.
Çok iyi çar ya. <clears throat> Neredeydik?
Haklı.
Heh.
Peki.
Oha
Elektrik şeyi var, işi var. Elektrik işi yapabiliyorsun. Ya ne olur erkekler araba kullanamaz diye bir edit yapar mısınız ya?
Derler Arman Gardonumu patlar. Run run.
O zaman ben geleceğim.
Asiktir.
If I beat you one v one, I get a kiss for your sister.
Onunun
Nasıl ya?
Yetenek hocam.
E geri sağa döneceksin amına koyayım. La oradan geldin ya.
Polonez'e giderken ben Ebo ve Bone.
on bin fark etmez abi.
Koymuyor diyorsun bana.
Bana koymuyor. Bana ne oğlum?
Nasıl bana ne abi? Bak mesela şöyle. O zaman bana ne senden abi konuyum o zaman.
Bana ne lan?
Ben Arnavutköy'de oturuyorum. Ailem beni ben Arnavutköy'de oturuyorum.
Oğlum bu abi şeye benzemiyor mu? Gibi dizisinde bir bölüm vardı ya. Gibi dizisinde. Ee, amcası mı geliyordu? Dayısı mı geliyordu?
Her şey şey Ersoy'un dayısı geliyor.
Ersoy'un dayısı geliyordu.
İzmir'den.
Abinin tam tonlaması da böyle makarası da ona benzemiyor mu?
O zaman. Bana ne lan?
Ben Arnavutköy'de Ailem beni ben Arnavutköy'de oturuyorum.
Bana ne lan? İçi dışı bir insan aynen. <laughs> İçi dışı bir insan bölüm doğa harbiden.
Okuyorum. Ailem beni almaya gelecek.
Bana ne oğlum?
Nasıl bana?
Bu arkadaş bana soruyor. Ben hayatımı yaşıyorum ya.
Beni kimse
Ben yetmiş beş yaşındayım. Fıstık gibi hayatım var benim oğlum.
Yaşayamıyoruz abi. Sen buraya
Ya ne oğlum sen git Almanya'ya falan gideceksin.
Aldım. Bu yengeniz olur bu saatten sonra.
Türk oğlum, sevgilisi var.
Değil sikerler biliyorum.
O siktir.
Ah.
Yanlışlıkla yaptı kanka.
Ya bir, bir saniye bir durdurur musun videoyu?
He.
Şu hareketin yanlışlıkla yapılabilme ihtimali var mı?
Var.
Az çok futbol izleyen bir insansın.
Bence yanlışlıkla yaptı bu hareketi.
Tamam kanka.
Bak az geri çekecekti. Şeyine dokundu. Dizine. Bak öbürü de topu kaldırdı. O da bak şöyle tuttu. Düşmeyeyim diye.
Bayağı isteyerek yapmış.
Bayağı isteyerek
Bence bayağı yanlışlıkla bence.
Ya çok tatlı.
<laughs>
But where is it? Watch this.
Ne? Nerede oğlum?
Oynayınca böyle oluyor.
altmış bin ne dedim? elli bin T L olur dedim. Daha uygun alsın dedim. İyi yapmış mıyım? Dedim. Daha uygun alsın dedim. İyi yapmış mıyım? İyi. Ne dedim? elli bin T L olur dedim. Daha uygun alsın dedim. İyi yapmış mıyım?
<laughs>
Güzel, bu S S kullanılır. Dur bunu bir ara bir P P M P bir şey yaparız. Oğlum adam düşünceli.
Arkadaşlar, hasta olmak zorundasın. Ayağa kalkmak zorundasın. Basta.
Bunlar ne içiyor amına koyayım?
Yeter ya.
Ne içiyor bunlar?
E yeter kanka, aynı edit.
Ama güzel araba be kanka.
Tamam araba güzel, aynı edit.
Of of of.
Bak, yeni Supra olur mu? Cyber'ım.
Al sana yeni Supra.
Yeni Supra'yı ben beğenmiyorum.
Abi alsana. Yeni Supra mı?
Bak işte.
Yeni Supra çok pahalı değil aslında.
Bak işte bu. Ay ay ay.
Terk eden ya da terk etmeyi düşünen Türk gençleri Mustafa Kemal Atatürk'ün şu sözünü lütfen unutmasın. Memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet, dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakru zaruret içerisinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Oğlum şu sözü bir bak amına koyayım.
Oo, Seven.
Kanka ya.
Tüylerim diken diken oldu.
Bayram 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 bayram.